Bu fındıkların boyu biraz kısa değil mi? Yani insan boyundan biraz daha kısalar şu anda. yüz elli santim, bir buçuk metre civarındalar. Yani sizce bunları toplaması daha kolay değil mi? Ve çıkan yeni cırıplar da çok odunsu çıkmış. Yeşil görünen hiçbir yeri neredeyse yok. Yani şu fındıkla, bu fındıkla şu fındığın farkı ne? Bu fındık neredeyse üç metre şu anda. E, toplaması zor. Kalın. Yani şu fındık. Toplaması çok zor. Yere döküldüğünde zaten domuzlar yiyor. Bu kısa fındıkla uzun fındığın farkı ne? Bilen varsa yazabilir mi lütfen? Farklı cins mi bunlar? Yoksa güneş almasıyla, su almasıyla ilgili bir durum mu?